Yüzbaşı Yunus Emre Ulutürk. Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk yüzbaşım.
Ulutürk. Yunus Emre Ulutürk. Devrem ne yapıyorsun ya?
Bozok, Kağan Bozok.
Kardeşim. Ne yapıyorsun sen burada ya?
Bir süredir burada görevdeydim. Senin de burada olduğunu duyunca geleyim göreyim dedim.
İyi yapmışsın. Komutanım, Yunus Emre Ulutürk. Benim Harbiye'den sınıf arkadaşım.
Yüzbaşım.
Babalar, ne güzel ismin var be. Yunus Emre Ulutürk isme bak, kim koymuşsa helal olsun.
Heh, Yörük Haydar. Yüzbaşı Haydar Bozkurt.
Namını çok duymuştum. Bugün neymiş kısmet.
Memnun oldum yüzbaşım. Helal olsun isme bak be.
Vaktin varsa bir çay içelim mi? Eski günleri yad ederiz.
Komutanım.
Sen git yüzbaşım. Helikopterin gelmesine daha var zaten.
Tamamdır komutanım. Geç bakalım.
Ne var ne yok Devrem? Evlilik falan var mı?
Yok ya, daha bende yok, sende.
Yok, hiçbir şey yok.
Vallahi. Vallahi.
Komutanım, ne güzel isim koymuşlar yüzbaşıya. Yunus Emre Ulutürk. Yunus Baba.
Sen koskoca Yunus Emre'ye Yunus Baba mı diyorsun Yörük?
Evet komutanım, Türkçenin babası.
Doğru diyorsun aslında.
Devrem kahven nasıl olsun?
Sade kardeşim.
Peki.
Komutanım ben de size bakmıştım.
Hayrola subayım?
Komutanım Irak, Tepelik Köyü, sıkıntı var yine. Örgüt gelmiş, bu defa ciddi bir çatışma yaşanıyor sanırım komutanım. Köyden Tarık bize ulaşmaya çalışmış. Telsiz kayıtları var.
Tamam subayım, sen geç ben geliyorum.
Türk köyü mü?
Aynen Devrem. Kerkük'e yakın bir Türk köyü. Örgüt orayı boşaltmaya çalışıyor. Türkleri sürmek için uzun zamandır taciz ediyor. Kendilerini korumaya çalışıyorlar ama bir yere kadar tabii. Ben bir bakayım Devrem. Kayıtları dinlet astsubayım.
Tepelik köyünden Tarık ben. Örgüt bu defa çok kalabalık. Köyü kuşattı. Dikkat edin! Dikkat edin! Elimizde mermi çok az. Yardıma ihtiyacımız var. Komutanım tekrar söylüyorum. Acil yardıma ihtiyacımız var.
Yardım edin! Yardım edin! Hemen içeri alalım hadi.
Dikkat edin!
Çabuk ol! Hadi! Alın! Koruyun bizi! Dikkat edin!
Örgüte yardım eden güvenlik şirketinin adamları da var. Biz bir başımızdayız burada. Acil destek istiyoruz.
Komutanım, bu ses kaydı örgütün kendi iç konuşması. Aynı yerden bahsediyor sanırım.
Şiar, duydum ki bir Türk köyüyle uğraşıyormuşsun. Haberler hızlı yayılıyor.
Velit.
Yardım ister misin? Nasıl bir yardım Velit? Bölgedeki güvenlik şirketleri seve seve kabul eder. He, gelsinler gelsinler. Hayır demem ben onlara.
Her yerden destek yağıyor şerefsizlere. Devrem ben bir tabur komutanına bu durumu haber vereyim. Geliyorum, sen kusura bakma olur mu?
Komutanım.
Otur yüzbaşım. Çocuklar, helikopter gelene kadar şu operasyon raporlarını halledeyim ben.
Emredersiniz.
Komutanım, önemli bir sorun var.
Yüzbaşım. Nedir?
Kerkük yakındaki bir Türk köyü yoğun saldırı altında komutanım. Ve,
Ve evet.
ve işin içinde Velit var komutanım.
Velit mi?
Komutanım bu nasıl bir şerefsiz? Her yerden kafayı uzatıyor.
Onun olduğunu nereden biliyorsun?
Örgütle olan telsiz konuşmalarının kaydını dinledim komutanım. Velit.
Bu biraz fazla tesadüf değil mi yüzbaşım?
Bu ne demek komutanım?
Yüzbaşım, bir sabah buraya geliyoruz. Sonra ne hikmetse Velid'in telsiz konuşmaları bu üsse ulaşıyor. Ve yakınlardaki bir Türk köyüne saldırıdan bahsediliyor. Bu düpedüz bize karşı hazırlanmış bir tuzak.
Komutanım öyle ya da değil. O Türk köyü gerçekten çok zor durumda. Bu namussuzların amacı bizi oraya çekmekse bile gidelim ve o köylülere yardım edelim komutanım.
Yüzbaşım, önce bu işin bir aslını öğrenelim.
Komutanım bakın, köylülerin yardımcılıklarını duydum. Gerçekten çok zor durumdalar ve bizden başka kimseleri yok.
Komutanım. Gidip çökelim.
Komutanım, örgüt uzun zamandır o köyü boşaltmak için taciz eylemleri gerçekleştiriyormuş. Ayrıca bir konu daha var komutanım. Örgüt şu anda sahada bulunan özel güvenlik şirketlerinden destek alıyor.
Güvenlik şirketi mi?
Evet komutanım.
Bu Velid'in tek başına yapabileceği bir plan değil. O bu çapta bir adam değil. Markus'un yaşadığı ve bu işin içinde olduğu belli. Yüzbaşım gel benimle, şu işin bir ayrıntılarını öğrenelim.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım ne oluyor?
Kılıç, gelin benimle.
Yüzbaşım. Bozok Yüzbaşı saldırı altındaki bir Türk köyünden bahsetti. Nedir durumunuz?
Komutanım, uzun zamandır baskı altındalar zaten. Örgüt zaman zaman saldırıp gidiyordu.
Hmm.
Bu telsizden sesini duyduğumuz Tarık, bölgede küçük bir grubu var ve o grupla direnmeye, kendi köyünü savunmaya çalışıyor.
Fakat anladığım kadarıyla bu kez durum çok ciddi komutanım. Sabahtan beri yoğun saldırı altında olduklarını biliyoruz. Ve bölgedeki en büyük destekleri güvenlik şirketleri komutanım.
Mevzu Türkiye gelince bir araya gelmekte zaman kaybetmiyorlar.
Ne yapılacak peki? Plan ne?
Ankara'ya bildirdik komutanım. En kısa sürede sanırım bir özel kuvvetler timi bölgeye yönlendirilecek.
Biz çok yakınız komutanım, biz gideriz.
Evlat.
Evet komutanım, biz gideriz.
Çocuklar, daha operasyondan yeni döndük.
Komutanım, operasyondan döndük ama biz yorgun değiliz, iyiyiz.
Evet komutanım, lütfen oraya biz gitmeliyiz.
Çocuklar.
Komutanım, neticede Ankara'dan bir tim çıkacak. Biz gidelim.
Bunun bizi oraya çekmek için bir tuzak olabileceğinin farkındasınız değil mi yüzbaşım?
Komutanım, biz Türkiye'ye yardım etmeye gidiyoruz. Tuzaksa da tuzak. O tuzağı alıp onların yörük yörük değildir komutanım. Affedersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.